Havuç havuç kaç yüksek.
Aha ben Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Yükseklik.
Az önce az önce şuradan attık.
Patlamadı.
Patlamadı. Buradan attık, patlamadı.
Evet şimdi geliyoruz.
Buradan.
Bölüm sonu canavarımıza. Buraya çıkıp da atacağız.
Hayır kanka düşersin.
Çabuk ver, çabuk ver.
Kanka burada olmaz. Arkadaşlar gördüğünüze göre sizin Kanka gel lan.
Oğlum öyle tutma.
Arkadaşlar şimdi onlar olmadı. Metan met, Metan kanka normal normal havuç havuç yapa yapa ben patlatacağım şimdi.
İyi bakın.
Patlat hadi. Evet arkadaşlar size kediyi çekeceğim. Kedi. Kedi. Kaçma. Buraya gel. Gel. Pis, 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 pis. Bakın bekle şimdi. Sallayacak. Bakın sallayacak. Bakın sallayacak. Hı! Yaklaştı. Geliyor geliyor. Arkadaşlar kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Arkadaşlar kedi gelmiş. Arkadaşlar kedi kaçmasına izin vermiyoruz. Arkadaşlar arkadaşlar. Kedi kaçtı. Gördüğünüz üzere bakalım kedi kulübesinde kedi var mı? Yok gördüğünüz üzere. Çünkü bu kedi kulübesini yıkmışlar. Acımasızlar.
Kanka gel.
Görün.
Lan kanka ne kadar yükseklikten atıyoruz kanka ya. Kanka ben havuç havuç.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi bunu Ayaz'a vereceğim. Ayaz tut bunu. Abim patlatacak şimdi, ver. Abim patlatacak. Ver bak hiç, arkadaşlar hiç patlatamadık. Bak buradan böyle. Öyle.
Evet arkadaşlar hiç patlatamadık.
Arkadaşlar.
Ay bir dakika.
Ha, senin
Başka kafalar çıkar. Aa, arkadaşlar patlamıyor. Az sınırları zorlayalım. Hala patlamadı. Direkt. Sen demek ki patlamıyor. Arkadaşlar niye patlamıyor? Fikrim var mı?
yok.
Kameraman.
Kanka o suyu sen mi çıkarttın?
Yok.
Ayaz çıkartmış.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere
Kanka bir yere vura vura patlatacağız ya. Başka bir çaremiz yok.
gördüğünüz üzere hiç patlam.
Kanka versene bana bir. Al
Arkadaşlar canlı yayın açmayı biliyorsunuz. Öğrenirsem canlı yayın açacağım bugün.
Canlı yayında kanka.
Ya bildiğin canlı yayın.
Kanka bokunu çıkarttık da. Damacanayı ver bana patlatayım.
Arkadaşlar iki şişeyi de patlatamıyorum.
İki şişeyi de birden.
Wow!
Bir şey mi bu? Bir şey.
Wow! Arkadaşlar bakın boş boş yapacağız.
Arkadaşlar bakın. Ya abi ya ben oldum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın bakın. Abi.
Eymen.
Arkadaşlar delinmiş. Arkadaşlar. Çek, çek, çek. Kameranı çek. Bak.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar delinmiş. Abaş.
Evas bizim yanımızdan git. Ya biz...
Arkadaşlar bu delinmiş.
Neden? Ben senin arkadaşın değil miyim? Bize gel ya. Babaanne. Allah aşkına. Eymen bana böyle döndürüyor bize falan geliyor şey.
Arkadaşlar.
Kanka versene bir.
Arkadaşlar böyle bir şişe alırsanız patlatmanız çok zor. Çık kamerayı uzak tut. Kamerayı uzak tut.
Kanka ben atayım mı bir?
Bekle kameraman, sen kameramansın. Benim kanalımda sen kamerasın.
Kanka kırk üç saniye geçiyorlar ya.
Arkadaşlar bakın patlamış. Bakın. Şuraya çek, kamera boş. Bak. Arkadaşlar patlamış. Gördüğünüze göre bakın.
Bak istiyorsan
Uzak tut, uzak tut, tut, tut. Çek, çek. Çekiyor mu? Bak bakayım kamera. Kamera kırıldı.
gelecektik.
Evet. Yetti artık bu. Ama arkadaşlar patlamıyor ya.
Kanka onun üstüne bir taş atalım.
Arkadaşlar şimdi taş atacağız. Uzak tut, belki bu sefer patlar.
Boklu.
Ay kamera.
Arkadaşlar.
Kanka içinde şey var.
Solucan. Arkadaşlar solucan yuvasına bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Şunlara bak. Sekiz pislik. Kanka.
Kanka çektin mi solucanları?
Evet. Kanka al at ya şunu üstüne, ben taşıyamadım. Elimde kamera var. Ver ben atayım mı?
Arkadaşlar.
Ben mi atacağım?
Patlatamadık ama. Kanka altında solucanlar var. Solucanlar.
Kanka tek tek tek. Kanka.
Dur arkadaşlar bakın.
Ya kanka.
Bakın gördüğünüz.
Ya kanka bak.
Kanka sus! Bakın gördüğünüz üzere. Bekleyin.
Ne oluyor? Ne oldu, neyi
Evet arkadaşlar şimdi Emoş var. Hadi bakalım haboş baboşu tekrardan yapıyoruz. Kameraman buraya gel. Hadi gel yap kameraman. Haboş baboşu. Evet arkadaşlar kameramanımızı vereceğiz. Kameraman yapacak şimdi.